Günaydın.
Günaydın canım benim. Tabii o saatte gelince anca sabah oluyor. Kalkılıyor, uyanılıyor. Değil mi?
Ha.
Güzel. Gelmedin akşam. Neredeydin?
Tayfun'laydım.
Hı. İkiniz mi?
Hı hı. Demet de vardı. Biraz sohbet, muhabbet. Bir şeyler içtik. Sonra ben çıktım dolandım.
Güzelmiş. Peki. Tek başına mı çıktın?
Demet de vardı.
İyi.
Bitti mi?
Tabii. Özgürsün.
Ben çıkayım o zaman.
Alo. Tayfun merhaba.
Bir pazar günümüz var. O da gitti. Şu halimize bak. Millet ailesiyle geziyor.
Ne söylendin Nergis ya?
Demet, sana bir çiçek var.
Aa. Kim göndermiş?
Vallahi bilmiyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Beni dinleyen, derdinden anlayan, yüzümü güldüren kadına. İyi ki varsın.
Kimden gelmiş çiçekler Demetciğim?
Bir arkadaşımdan.
Ay, keşke herkesin öyle arkadaşı olsa. Benim yok mesela.
Aa. Nedense ben buna hiç şaşırmadım. Alo Cihan, merhaba. Nasılsın? İyiyim, sağ ol. Çok teşekkür ederim çiçek için. Gerçekten sağ ol. Evet, çok güzeldi. Çok sağ ol. Beğendim, beğenmez miyim?
Yani sen tabii şimdi... Ay çok affedersin ben böyle sen diyorum ama...
Tabii tabii. Nasıl rahat ediyorsan.
Merak etmişsindir ben niye geldim diye.
Yani
Ben o geceden sonra çok merak ettim seni. Ve bu konuyla ilgili de İbrahim'i aradım. Onunla konuştuk.
Avukatla mı?
Evet. Onun da söylediği en önemli şey tabii güzel bir aile hayatı.
Evet, ben bunu daha önce de duydum.
İşte ben de o akşam yemekten sonra ne bileyim belki bir faydam dokunur diye düşündüm. Sizi öyle görünce baktım çok iyi anlaşıyorsunuz.
Ben anlamadım.
Anlamayacak bir şey yok. Demet'ten bahsediyorum. Yani o akşam çok iyi anlaşıyordunuz. Eski arkadaşsınız zaten. Baktım Demet Ela ile çok ilgili. Belli ki Ela da Demet'i çok sevmiş. Yani şöyle bir düşündüm. Gözümün önüne getirdim hani beraber olsalar acaba nasıl olur diye. Yani bu tamamen benim fikrim bu arada. Yani Demet'in hiçbir şeyden haberi yok. Onunla konuşmadım bu konuyu. Sadece benim fikrim.
Günaydın.
Günaydın sevgilim.
Zeynep'i mi arıyorsun?
Arıyorum. Sen Kerem'i aradın mı?
Aradım. Kapalı mı?
Evet. Kerem'in?
Kapalı. Ne yapacağız?
Barış mı?
Hı.
Hiçbir fikrim yok.
Günaydın.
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 Ne yapıyorsun?
Günlük gazete turu, maç sonuçları falan.
Barış uyandı değil mi?
Barış çıktı çoktan.
Nereye gitti?
Dolaşmaya, biraz dolaşacağım falan dedi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.